Karabük'te sürücüsünün dur ihtarına uymadığı motosikletin otomobille çarpıştığı kazada iki kişi yaralandı. yüzüncü Yıl Mahallesi bin iki Nolu Cadde'de saat yirmi bir sıralarında polis ekipleri, otuz dokuz A C P dokuz yüz kırk beş plakalı motosiklet sürücüsü Adem K'ya dur ihtarında bulundu. İhtara uymayıp kaçan sürücünün idaresindeki motosiklet karşı yönden gelip bin dokuz nolu caddeye dönüş yapmak isteyen Adem Çevik idaresindeki otomobille çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle motosikletten savrulan sürücü ve arkasında yolcu olarak bulunan Mert Şükrü Ç. yaralandı. Yaralılar, ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çarpışma noktası burası mı? Vurma noktası şurası. Tam ön tekerden şurada
Ciddi bak abi, A B S'si var ya.